Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım e, klavye, yani Rampage K B R altmış üç modelini inceleyeceğiz. Açalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar linklerini aşağıya koyacağım videonun. Linklerini diyorum. Genellikle aldığım ürünlerin linklerini koyuyorum. Koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Reklam yapmayalım ama kargo firması göründü. Arkadaşlar e, sarım hoşuma gitti. Güzel sarmışlar. Kutusundan çıkaralım. Bir çıkmadı gitti. Evet, kartını göndermişler. Şöyle. Ee, göre, görebiliyor musunuz? Şöyle yapayım arkadaşlar. Multimedya tuşları var. Makro. dört tane tuşu var makro. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra dokuz tane ışık modu var galiba. Windows kilit tuşu ve U S B var arkadaşlar. Güzel bir özellik. Evet, açalım. Yani çoğu klavyede o U S B yok arkadaşlar. Yani varsa da bilmiyorum. Evet, kullanım kılavuzu. Genellikle bakmıyoruz ama bakanlar var tabi. Evet arkadaşlar, ürünümüz <clears throat> burada. Kutudan başka bir şey çıkıyor mu? Başka bir şey de çıkmıyor. Arkasında da özellikleri yazıyor kutunun. Şöyle göstereyim. Belki hani merak edenleriniz olur. Neyse. Evet arkadaşlar. Klavyenin bir başka özelliği de, güzel özelliği de telefon tutabiliyorsunuz buraya. Yani telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Yan veya dik bir şekilde istediğinizde koyabilirsiniz. Tablet olur. Ondan sonra aklınıza ne gelirse buraya koyabileceğiniz arkadaşlar. Sonra U S B var. iki sıfır olması lazım. Güzel bir özellik. Flash bellek ya da, e, şeyi, e, mouse'unuzu buraya bağlayabilirsiniz. Yani biraz yavaş çalışabilir ama iş görür. Ondan sonra arkadaşlar alt kısmı, alt kısmı bu şekilde. E, ayakları, ayakları yok yükseltmek için ama, e, şeyleri var. Lastik mi denir bunlara? Tutması için masayı. dört tane var arkadaşlar. Aynen. Biraz altları, alt kısmı delik delik ama galiba ışık dışarı çıksın diye. Evet, e, kablosu örgülü değil. Hemen açalım.
Evet. Kablosu bu şekilde arkadaşlar. İnce ama e, iş görür. Çok kısa değil. Çok da uzun değil ama iş görür. E, gerçekten şeyi bayağı sevdim. E, hissiyatları, tuş hissiyatlarını. Şöyle biraz yaklaştırsam çok mu kötü görünür? Kalitede bozulma olabilir mi bilmiyorum. Arkadaşlar burada makro tuşlarımız var. Ondan sonra burada e, numlock tuşlarımız var. Şöyle. Klavyemiz bu arada ağır. Burada bilek desteği var arkadaşlar. Yani benim hoşuma gitti. Şimdi e, laptopumuza bağlıyoruz arkadaşlar. Evet. E, ses de duydunuz. Şöyle. Yani bildirim de gelmedi ama. Evet. Kurulum oluyor galiba. Evet, gördüğünüz gibi ışıklarımız, R G B'lerimiz geldi. R G B modumuz çalıştı. Şimdi şöyle ayarlayabilirsin. Biraz ters oldu ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Klavyeyi şöyle çeviririz biz de. Numlock tuşumuz şöyle. Bilgisayarda da çalışıyor. Ondan sonra ee, ışığımıza page down ve page down'la yükseltebiliyoruz. Down down muydu öyle bir şeydi. İşte bunlarla yükseltebiliyoruz arkadaşlar. F N bire basıp bu tarz yanıyor. F, F N birde. F N ikide bu tarz. Başka değişim oluyor mu bilmiyorum. F üçte F N üçte ha. E, nefes alıp verme. Başka modu şey yok yani. Değişik değişik renkler var. Şey bu şekilde. F N dörtte e, bu şekilde hızlanıyor mu? Bastıkça anlamadım. Neyse. Arkadaşlar burada F N beşte e, sade renkler, yani tek tek renkler var. İstediğiniz rengi buradan ayarlayabiliyorsunuz. F N altı. F N altıda arkadaşlar sağdan soldan, içten dıştan e, renkler bir oraya bir oraya gidiyor. F N altı demiştik. Evet. F N yedi arkadaşlar. Evet, burası biraz kafa karıştırıcı. Şimdi F N yediye iki kere basar bu şekilde geliyor. Şimdi bu sadece böyle ya sanıyorlar. Aynen. Şimdi arkadaşlar F N'e basıp e, yandaki tuşlara, yani ileri, sağ, sol, aşağı, yukarı tuşlarına bas modları değiştirebiliyoruz. Ondan sonra ne bileyim e, şu olsun, bu olsun. Mesela arkadaşlar modlarımızı böyle tek tek seçebiliyoruz. En sağa şu şekilde.
Mesela bu.
Evet, şu an birinci şeyde arkadaşlar. Ee, yavaş durumda. Ee, buna bastığınız zaman arkadaşlar F N'le buna şey şu hızlanma tuşuna bastığınız zaman sağ tarafındaki hızlanıyor. Tarafındaki olan tuşa basarsak yavaşlıyor. Sonra arkadaşlar e, mod ikiye geçelim mesela. Burada daha çok anlarsınız, görüyorsunuz. Burada tekrar yavaşlıyor, burada tekrar hızlanıyor. Mod üçe geçelim arkadaşlar. Nefes alıp vermemiz hızlanıyor bu sefer. Böylece yavaşlıyor buna bastığım zaman. Ama buna bastığımız zaman hızlanıyor. Ve dörtte gördüğünüz gibi yavaşlıyor ve hızlanıyor. Evet arkadaşlar, bunu da göstereyim dedim.
Mouse'un U S B'sini söktüm arkadaşlar. Bilgisayar şey, e, klavyemizin U S B'sine takacağız. Şöyle ters mi taktık? Hmm, takamadım. Ha, ters takıyormuşuz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda takılı bir şekilde mouse'umuz da böyle. Şöyle de gösterelim. Üçlüyü aynı anda gösterebilir miyim? Evet, görünüyor mouse arkadaşlar. Tekrar çekelim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar U S B'miz de çalışıyor. Evet. Buradan ışığı yakıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. F N'e basıp yedide e, bu şekildeydi. sekize basalım arkadaşlar. sekizde de, sekizde de bu şekilde bastığımız yere göre e, şey oluyor. İşte ışık oradan çıkıyor gibi düşünün. Ondan sonra F dokuz. Arkadaşlar bu da sese duyarlı. Gördüğünüz gibi. Sadece bir renk mi var? Yok. Bir renk değilmiş. Evet, şimdi bilgisayarda deneme yapacağız. Evet. Ee, şöyle göstereyim. Biraz şey görünüyor. F N tuşuna basıp ses açıp kapatmaya, yani kısmaya basıyoruz. Tam görünmüyor ama artıyor yani. Çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ondan sonra Windows tu-, tuşu kilitlemesi var. Mesela şu anda açıldı. F N'e basıp basınca kilitle, tekrar F N'e basıp açıyorum şu anda. Evet, şu an açık. Ondan sonra şuraya bir yazı yazalım. Ses de duymuş olun böylelikle. Arkadaşlar bunu C T R L C ile, e, kopyala yapıştır yapıyoruz ya. Bunu tek tek C T R L C, C T R L V yapmak istemiyorsanız F N print screen'e basıp şöyle bastım F N'e print screen'e. Ondan sonra arkadaşlar C T R L C yapıp G bir makro yaptık yani. Bir de, e, tekrar F N'e basalım. Yapıştırma yapacağız ya.
C T R L V yapalım. G iki yapalım. Aynen. Şimdi arkadaşlar G bir yaptım. Buraya da G iki yaptım. Gördüğünüz gibi. Pardon. Şöyle. Tekrar yapalım. Şöyle. Biraz daha. Biraz yamuk duruyor ama. Neyse. Şöyle arkadaşlar. Mesela şöyle bir yere yazalım mesela arkadaşlar. Bunu seçelim. Mesela arkadaşlar G bire bastım. Buradan da burada da G ikiye bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kopyala yapıştırımız, yani makromuz çalıştı. Klavye güzel arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Şey e, diyemedim. Hassasiyeti, hissiyatı diyeyim pardon. Gerçekten çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, klavye bu şekilde. Almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz. yirmi altı tane ghost özelliği var. Bunu dememe gerek yok zaten. Klavye bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ee, böyle incelemelerin devamını gelmesini istiyorsanız dediğimiz gibi işte dediğim gibi takip edersiniz, yani abone olursunuz olmak isterseniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalınız.